Ünlü bir oyuncak olan Play-Doh oyun hamuru ilk olarak duvar kağıdı temizleyicisi olarak icat edilmişti. Yapışkan yüzeyi şöminesi olan evlerin duvarlarındaki kurumu toplayabiliyordu. İlk başlarda beyaz renkteydi ama daha sonra bir sürü canlı rengi oldu. Bu maddedeki deterjan çıkarıldı ve yerini renklendiriciler aldı. Yanlışlıkla icat edilen başka bir oyuncak da stres yayıydı. 1943'te bir makine mühendisi olan Richard James, deniz dalgalı olsa bile gemi ekipmanlarını sabit tutacak özel yaylar yapmaya çalışıyordu. Çalışırken bazı numuneleri kazara raftan düşürdü ve o yayların düşmekle kalmayıp neredeyse yürüdüğünü gördü. Frisbee ilk başlarda sadece bir turta kabıydı. Hikayesi 1870'lerde William Frisbie'nin Frisbee Turta şirketini kurduğu Connecticut'ta başladı. Yale öğrencileri boş teneke turta kaplarını birbirlerine fırlatıp "Frisbee" diye bağırdıkça gerçek bir oyuna dönüştü. Çiklet silgi yerine kullanılmak için yapılmıştı. Silgi deneyi başarısız olunca çikletin günümüzdeki şekline hayat verdi. Sakızın en eski hali ise ta Neolitik döneme kuş kabuğu katranına dayanır. Leylak rengi boya tıbbi araştırmalar sırasında ortaya çıktı. Bir kimyager laboratuvarında kinini sentezlemeye çalışırken hiç beklemediği kalıntılarla karşılaştı. Bu kalıntılar daha sonra ilk sentetik boya oldu. Baloncuklu naylon son moda bir duvar kağıdı olarak yapılmıştı. Tasarımcı kağıdın 3 boyutlu olmasını istiyordu. Ne var ki ilk fikir işe yaramadı. Mucitlerden bazıları kırılgan eşyaları sarmaya çok uygun olduğunu söyledi. Böylece sonunda koruyucu bir ambalaj halini aldı. Şans eseri icat edilmeseydi günümüzdeki yaşamımızı hayal bile edemeyeceğimiz bir şey var. YouTube değil, <laughs> mikrodalgadan bahsediyorum. Bir mühendis olan Percy Spencer, radar cihazlarını test etmek isteyince mikrodalga icat edilmiş oldu. Test ederken ceplerinden birindeki bir çikolatayı erittiğini fark etti. Sonra cihazı mısır üzerinde denedi ve çok iyi çalıştığını anladı. Ellerinizi yıkamayı sakın unutmayın. Aksi halde hiç beklenmeyen durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tarihte kirli ellerin yapay tatlandırıcı gibi tatlı bir şeyin ortaya çıkmasıyla sonuçlandığı tek örnek var. Bir araştırmacı olan John Hopkins, kömür katranı türevlerini kullanmanın yeni yollarını arıyordu. Bir deneyi bitirdi ve öğle yemeğini yemeye başladı. Bir anda parmaklarından son derece tatlı bir tat aldı. Bu benzoik sülfinit, namı diğer sakarindi. Normal şekerden 300 kat daha tatlı olduğu anlaşıldı.
Yastık M.Ö. 7000 yılında icat edildiği Mezopotamya'da bugünkünden çok farklı görünüyordu. Öncelikle taştan yapılıyordu. İkincisi rahatlık için kullanılmıyordu. Bu gayet anlaşılır bir şey. Çünkü taş üstünde uyumanın rahat olmasına imkan yok. Yastığın ilk amacı zararlı böcekleri uzak tutmasıydı. Bu böcekler insanlar yastıksız uyuyunca sürekli onların kulaklarına girmeye çalışıyordu. Ay! Bıçaklar baltalar sayesinde ortaya çıktı ama çatalların kullanılmaya başlanması biraz daha sonra oldu. Çatalın kökeni hakkında birkaç teori var. Ya Antik Roma'dan ya da Doğu Roma İmparatorluğu'ndan geliyor. 10. yüzyıl itibarıyla Orta Doğu'da kullanılır hale geldi. Avrupa'da 100 yıl sonra yaygınlaştı. Her şey İtalya Yarımadası'nda başladı. Makarna gitgide sevilen bir yemek olurken onu yemek için bir alete ihtiyaç duyuldu. Vazelin ilk başlarda çubuk mum denen bir artık üründen başka bir şey değildi. Petrol işçilerinin onu düzenli olarak sondaj kulesi pompalarından temizlemesi gerekiyordu. Bir şekilde o maddenin cilde sürülünce çizikleri ve kesikleri iyileştirdiğini fark ettiler. Daha sonraları kimyager Robert Chesebrough yeni yakıt türleri ararken petrol işçilerinin o jölemsi maddeyi ciltlerine sürdüğünü gördü. Sonunda yepyeni çok amaçlı bir ürün olan vazelini üretmeye başladı. Çay poşeti de yanlışlıkla icat edilen şeylerden biridir. 20. yüzyılın başlarında Thomas Sullivan çayını diğerlerinden daha incelikli bir şekilde satmak istedi. O yüzden ipek torbalara koymaya karar verdi. Ancak ürününü alan müşterileri bunun yepyeni ve ortalığı batırmayan bir çay demleme şekli olduğunu düşündü. Müşterileri haklı çıktı. Gargara da müşterilerin doğru anlamadığı şeylerden biriydi. Cerrahi aletlerin temizliğinde kullanılmak üzere icat edilmişti. Ama insanlar bu üründeki potansiyeli gördüler ve onu birçok amaçla kullanmaya başladılar. Hatta mikropları ve hoş olmayan kokuları yok ettiği için deodorant olarak bile kullanıldı. Selofan yani şeffaf kağıtlar da mucidinin sonunda elde etmeyi beklemediği bir şeydi. İsviçreli bir kimyager normal masa örtülerinin tersine lekelenmeyen bir masa örtüsü icat etmek istemişti. O yüzden normal kumaşın üzerine su geçirmeyen bazı maddeler püskürttü. Sonuçta çok sertleştirdi ve su geçirmeyen katman tek parça halinde ayrıldı. O ilk ürünü düzeltmek 10 yıl kadar sürdü ama 1912'de selofan şekerleme ambalajı olarak ilk kez kullanıldı. Çubukta buzlu şeker, buzlu bir atıştırmalık olmak üzere tasarlanmamıştı. 100 yıl kadar önce 11 yaşındaki bir çocuk bir bardak suda çözünür içeceği ve içindeki karıştırmak için kullandığı çubuğu soğuk bir gecede verandada unuttu. 1923'te o unutkan çocuk Frank Epperson kazara bulduğu icadını Kaliforniya Parkı'nda ilk kez tanıttı. İlk çubuk buzlu şekerin ne tadında olduğu ile ilgili bir kayıt yok ama ilk tatlar arasında vişneli ki en sevilenidir, limonlu, portakallı, muzlu, karpuzlu ve üzümlüsü vardı.
Çikolata parçacıklı ilk kurabiyeler aslında normal çikolatalı kurabiye olacaktı. Bir gün bir lokanta sahibi olan Ruth Wakefield'ın pasta çikolatası bitmişti. Onun yerine normal çikolatayı parçalayarak koymaya karar verdi. İçinde eriyeceğini düşünmüştü ama öyle olmadı. Hatta kesinlikle çok daha güzel oldu. Patates cipsi de yeni bir yemeğin bulunmasıyla sonuçlanan bir pişirme denemesiydi. Zor beğenen bir müşteri patates kızartmalarının yeterince ince olmadığından şikayet ediyordu. Şefin sabrı taşınca patatesleri kağıt inceliğinde doğrayıp hafif ve çıtır çıtır olana kadar derin yağda kızarttı. Müşteri ortaya çıkan yemeğe bayıldı. Bugün hepimiz aynı şeyi hissetmiyor muyuz? Havai fişekler de başka bir mutfak deneyinin sonucuydu. 2000 yıl kadar önce Çin'deki bir aşçı yeni tarifler bulmak için denemeler yapıyordu. Odun kömürünü, sülfürü ve güherçileyi karıştırdı. Bu malzemeler o zamanlar her mutfakta mutlaka bulunurdu. Karışımın hepsini bir bambu borusuna tıkıştırdı. Bu bir anda patladı ve havai fişek fikri buradan doğdu. Fakat aşçının o karışımı neden bir boruya tıktığını kimse bilmiyor. Worcestershire sosu bilerek icat edilmeyen başka bir üründür. İki İngiliz eczacı John Willie Lee ve William Henry Perrins bazı varilleri eczanenin bodrumunda 1-2 yıl unuttular. Yaptıkları ilk karışım çok sert tadı yüzünden kesinlikle yenmeyecek durumdaydı. Daha sonra kendi kendine mayalandı. Eczacılar varili yeniden keşfedince meraklanıp denemek istediler. Tadı oldukça yumuşamıştı. Bu çeşni normalde kullanılmadığı chili con carne gibi yemeklerde bile kullanılmaya başlandı. Worcestershire sosunun 5. tada sahip olduğu söylenir. Yoğun tadını tanımlamak için umami denebilir. Lastik dişleri arasındaki tümsekler tasarımının bir parçası değildir. İlk başlarda lastiklerin biraz daha farklı bir şekli vardı. Dişler zamanla yıpranınca bu tümsekler güvenli sürüş için gereken asgari diş yüksekliğini gösteriyor. Bugün kullandığımız saç kurutma makineleri 100 yıl önce ilk icat edildikleri zaman daha çok bir sandalyeye benziyordu. İlk başlarda bir gaz sobasının baca borusuna tutturulmuş bir bonesi olan büyük ve oturaklı bir aletti. Bu alet <laughs> benim daireme sığmazdı. Sandviç ellerin temiz kalması için icat edilmişti. Yüzyıllar önce 4. Sandviç kontu aşçısından yiyebileceği lezzetli bir şeyler yapmasını istedi. Et ve diğer malzemeler ellerini kirletmesin diye iki dilim ekmeğin arasına konmuştu. Japon yapıştırıcısı da kazara icat edildi. Aslında yepyeni bir plastik yapmaya çalışıyorlardı. O işe yaramadı ama nesneleri birbirine yapıştırma konusunda harika bir iş çıkardığı kesin. Earl Dickinson yara bandını karısına mutfakta yardımcı olmak için icat etti. Hayır, bir şeyleri doğramaya ya da pişirmeye kalkmadı. Fakat karısının yemek pişirirken sık sık parmaklarını kestiğini fark etti. Bandaj takmasını kolaylaştırmak ve bandajı sabitlemek için yapışkan bir bantla gazlı bezi birleştirdi. Bu basit iki maddenin bileşimi bugün kullandığımız yara bandını ortaya çıkardı.
19. yüzyılda insanlar içeceklerini çavdar sapından uzun borularla yudumluyordu. O borular içine girdikleri her içeceğe bir çimen tadı veriyordu. Bu durum Marvin Chester Stone'un canını çok sıkmış olacak ki bir gün içeceğinin tadı bozulduğu için pipeti yeniden icat etmeye karar verdi. Kağıdı bir pipet şekline getirmeyi başardı ve dağılmaması için parafin mumu kullandı. Bugün bildiğimiz ince plastik eldivenler dezenfektanlar yüzünden icat edilmişti. Bir hemşire dezenfektanlara çok kötü bir reaksiyon göstermişti. O yüzden başhekim onun için bir çift eldiven sipariş etti. Bir efsaneye göre Wheaties sakarlık sayesinde ortaya çıkmış. Her şey 1922'de Washburn Crosby Company'deki bir diyetisyenin hazırladığı sıradan bir kepek lapasıyla başladı. Yanlışlıkla kızgın bir ocağın üstüne döktü ve bütün lapa damlaları cızırdayarak çıtır tanecikler haline aldı. Bir şekilde tadına bakmak istedi ve tadının eski lapadan çok daha lezzetli olduğunu anladı. Şampiyonların kahvaltısı meselesi çok daha sonra ortaya çıktı.